Dur şimdi bırak.
Sadık.
Tamam. Anlat bakayım ne var burada?
Suyumuzun doluşu buradan iki kaynaktan gelen su bu hazneye doluyor.
Hı. Heh. Evet.
Burada çamurun çökelmesi planlanarak aşağıdaki çukurlardan çamur dışarıya tahliye belirli zamanlarda atılacak.
Hı. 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 Burada çökelecek.
Belli.
Süre, zaman, vakit
Suyun kalitesine göre değişir.
suyun kalitesine göre. Ha, yani çamurlu gelirse eyleme süresi artacak, artmayacak.
Tabii ki, tabii ki.
Bu bir.
Kesinlikle, evet.
Peki su çamursuz gelirse gene aynı buraya gelecek ve
Üstteki
Buraya gelmeyecek.
buradan.
Bana kapanacak. Buraya vuramadan direkt gidecek aşağıya.
buraya normalde gelecek ama belediyenin istediği dışarıdan kaynağı Murat Bey der ki dışarıdan bir bypass yapalım.
He. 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 Hı.
Temiz geldiği zamanlarda direkt temiz su deposuna atalım.
Ha, anladım.
Enerji sarfiyatını
Temiz su anladım. Tamam. Devam et tarif ederek.
kısıtlayalım.
Şey hareketli olsun.
Çamur buradan çökelip üstteki pencerelerden bu göze geçecek.
Hı. Tamam.
Bu gözden ham su pompaları alıp
Hı, hangileri?
bu zaten 4 tane şu hidrofor sistemimiz, pompalarımız alıp
Buradan çıkalım işte gel burada çıkacak yukarı. Buradan da alalım gel araba da alalım.
Bunlar.
bunları alıp separatörden geçirip kum separatör kaba kumları evet almak için hiçbir şey yok.
He. Separatör şurası. O. Onun içinde ne var?
Onun içerisinde su dolaşırken belirli zamanlarda o da kendini tahliye ederek dibe toplanan kumları, çok kum gelirse
He. Anladım. Üstünden şu altına doğru kum inecek.
yok, evet, yandan giren su evet çökecek.
Anladım. Yani kendi ağırlığıyla çökecek. Ha, he.
Üstten kumlar alınmış.
Üstten bu boruya. Bu borudan ondan sonra nereye gidiyor?
Ondan sonra iki tane
Hmm.
bu taraftaki kum filtreye girecek.
Tamam.
İki adet paralel çalışan kum filtre, tortu filtre.
Bunlar kum filtre mi? Bunun içinde kum mu var?
Kum, tortu, çamur almak için olan, partikül almak için olan filtrelerimiz.
Bunlar.
Evet.
Bir daha gidelim bakalım yanına. Şunlar.
Evet.
Kum, partikül ne varsa bu alacak. Ondan sonra şunlar ne? Şu karışık gibi geliyor bu sistem. Girişi çıkışı.
Bunlar girişler, üstler, çıkışlar temiz su alttandır. Bu filtrelerimiz belirli periyotlarda tuttuğu çamur, tortu, partikül onları temizlemek için.
Hmm. Peki bir dakika, şunların içinde filtre mi var?
Hayır.
Ne var o? O nedir o?
Vanadır, vanadır.
Vana o. He, açma kapama.
Yön ve valflerimiz.
Anladım. Anladım. Sonra
Temiz su alttan çıkıp, bu vanalardan çıkıp diğer iki tane karbon filtreyi, aktif karbon, evet, aktif karbon filtreleri besleyecek.
hı. Hı. Bunlar karbon filtre. Bu taraftakiler. Bunları.
Evet.
Sonra
Bundan al. Yine altlardan çıkan temiz su hidroforların bu tarafında buharlayan temiz su deposu.
Hı. Hı.
Bu taraf temiz su deposu.
Anladım. Bu taraf, bu altta.
Sağ taraf. Buralardan bir yerden de temiz su olarak depoya dökülecek.
Depoya dökülecek.
Şamandıra sistemiyle.
Oradan gidecek.
Oradan da cazibeyle şehre
Cazibeyle gidecek. Peki bu şey yani buradan geçtikten sonra su %100 temiz anlamına mı geliyor? Heh.
klorlanan su.
Klorlama işlemi nerede olacak?
Klorlama da bu filtrelerin çıkışında yine evet.
Bu filtrenin çıkışında. Buraya takılacak bir sistem de olacak.
Evet. Bir dozaj sistemimiz olacak. Hem ön klorlama hem son klorlama.
Evet. Yani sen bundan sonra yine buralar artık çamurlu su içmeyeceksin diyorsun.
İçmeyecektir.
Yani yüksek sesle söyle. Ya öyle muhal konuşma.
İçmeyecektir.
Bu kadar masraf boşa gitmesin.
Yok, hiçbir zaman masraf boşa gitmiyor.
Peki. Oldu. Teşekkür ederim. Bu vanalar ne işe yarıyor?
Bu vanalar ne işe yarıyor? Cihazların otomatik yıkamaları, yani örnek bir çamaşır makinesi, ön yıkama veya geri yıkama dediğimiz ters yıkama, durulama pozisyonları vardır.
Hı. Hı. He.
Önüne koyacağımız kontrol paneli ile birlikte vanalara ince serum hortumu gibi pnömatik hortumlarla su
He. He.
Bir dakika dur bir dakika dur.
vereceğiz.
He.
Daha burası bomboş daha
Ve cihazın saatini
Bir saniye.
Oyunu tutturma ya.
ayarladığımız zaman
Biraz daha çek,
Hı.
zamanı geldiğinde
tamam. 2.
Hı.
Alın gidin ya. Öyle uğraşmanıza gerek yok abi.
yıkamaya gireceği zaman hangi vanayı açıp hangi vanayı kapatacağını o pilot yön verecektir
Alın götürün ya.
Fetveyi ver.
suyla birlikte.
Hı.
Açması gereken vanayı açacak, kapaması gereken vanayı kapatacak.
Fetveyi alabilir miyim?
Ters yıkamasını yapacak, ondan sonra durulamasını yapacak.
Otomatik olacak yani. Başına adam gerekmeyecek yani.
Otomatik. Yok, hayır, tamamen bir kontrol paneli var bunun üzerinde.
Hı.
Programını giriyoruz, otomatik bir şekilde vanaları aç kapa pozisyonuna getiriyor.
Sola doğru. Çek, işaretleyeyim, ondan sonra çekeriz. 232.5. Çek. Gelsin biraz.